Güven varken kusup patlat. Elo oluyor lan. Ne oluyor lan? Molt'tan oh. <laughs> <Ne yaptın>, amına koyayım. <laughs> He o da güzel. Abi fight'ı kaçırdık Talha. Amına koyayım <laughs> ya. Kimseniz beni kesiyor. Urunsun. beni gitti. Tabii bu da Şut sağ yorum kanka. Orada ne amı? 1. yılda girersen. Adamların anlaşması varsa ne yapacağız? Southwest'te şey dönen ekip var. Bu neydi? 2 kat. Uzaktan bakıp Ananı gen ya kanka aptal mısınız ya O kadar kötü oynanmaz bir oyun Allah beytleri bölürsünüz gitme gitme kırmızı gitme, gitme, kırmızı gitme, Tamam görmedim bir şey görmedim bir şey El sallıyor el sallıyor el sallıyor Vur vur ne olur vur ne olur vur Ya Vur ama çocuğu T8 getirirdim uzu ya Aaaa şey Düşecek a teriye girdi ananız Tamam devleyelim Tamam devleyelim var. Gece göt siktirdi kamın okuyayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? he Anasını zaten bir <laughs> oyunu... Allah belanızı vermesin okultunuza sokayım. Aa şurada da bir... Bonca kudreti kategorisi mıntıka güç kristalleri seviyesi yükseltildi. Türkçe oyun Türkçe oynayan var ya eşcinsel <laughs> yaratıklar ya. Abi dün bilgisayarın fişi çıktı. Bahane ya, Bahane de, uyduruyor. Yok, yok. Almanca'ya döndü oyun bir anda. Spielin falan yazıyordu ya oyuna söylüyor. başlarken. Ya Bu arada söyleyeyim. o doğru bende de oldu bir anda. Yok. Oğlum Hı, ben de sesteydik amına koyayım. çıktı. sonra Türkçe'ye döndürdüm aynen. Yalan söylüyor. Bir şey diyeceğim. Gölge çağırıcı. Büyük but topu Aaa patlayalı şey. Patlayalı şey. Ananı sikiyim o kutlar elimde. Çok özür dilerim.